Böyle bakınca yan komşuyu dinlemeye çalışıyormuş gibi göründüğümüzün farkındayım ama yok yok durum öyle değil. E malum eski evin derdi bitmiyor. Kafasını vurdu bizimki. Bir yerlerden su akıyor ve o yüzden duvar böyle oldu. E bizimki öyle ha deyince, daha doğrusu ne derseniz deyin usta gelmeyince kendimiz çözmeye karar verdik. Gerekli olduğunu düşündüğümüz, daha doğrusu zannettiğimiz ekipmanları alıp olay yerine geçiyoruz. Baştan peşin peşin söylüyorum, ne yaptığımız hakkında hiçbir fikrimiz yok, sadece yapıyoruz. Şu arkada gördüğünüz güneş enerjisi vanalarından su sızabileceğini düşündüğümüz için önce oraya ulaşmak istedik. Yapma be Aykan, korkutma be. Zaten çatı arasından hayvan çıkacak diye ödüm kopuyor. Aykan önce burayı çekiçle kırmaya başladı. Bak da olacak gibi değil, dur geliyorum deyip elinde böyle bir şeyle geri geldi. Bizde böyle bir şey niye var Aykan diyecektim ama anladım. Boruların etrafını açtık, bağlantı yerlerini de kontrol ettik ama bir şey bulamayınca çatıya çıktık. Buralarda bir ıslaklık var ama yok, çözemiyoruz arkadaş, bulamadık. Gördüğünüz gibi tam olarak başladığımız yerdeyiz. Neyse en azından sorunun ne olduğunu bulamasak da ne olmadığını bulduk. Nasıl avuttum kendimi ama. Bu çocuk gerçekten deli. Banyo ne hale gelmiş, bu gene benimle uğraşıyor. Banyoyu şimdilik eski haline getirip Aykan'ın babası gelene kadar beklemeye karar verdik. Belli ki oğlum bu işten anlamıyor. Baba inşallah sen anlıyorsundur. Battı balık yan gider deyip bir parça da ben kırdım. Şimdi de kırıp döktüklerimizi toplama zamanı. Buraları iyice pakladıktan sonra akşam yoğurt yapmak için komşumuzdan süt almaya gidiyoruz. Hem biraz kafamız dağılsın hem de hayat devam ediyor. Başarısızlıklarla dolu bu videomuzu izlediyseniz bizi takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Durduk yere evi kırdık ya.